Herkese yeniden merhabalar. Evet, uçuş için hazırız. D J I Neo ile Riva yolu üzerinde bir yerde mola verdik. Ali Bahadır Mahallesi'ni birazcık geçince çok güzel bir atmosfer yakaladım burada. Çiçekler var. Biraz rüzgarlı bir hava var ama uçuracağım yine Neo'yu bakalım. Çok aşırı rüzgar var ama çok yükselmeden şu çiçeklerin üzerinde uçmak istiyorum. Biraz gimbal'ı aşağı doğru hafif indireyim. <laughs> Sinekler, böcekler, arılar uçuyor Neo'nun etrafında, görüyorsunuz. Yavaş yavaş şöyle gezelim. Birazcık alçalalım mı? Hafif alçalalım. Tamam. Evet, rüzgar sert burada. O yüzden alçaktan uçuyorum. Hafif yükselteceğim şimdi Neo'yu. Yüksek bir şey olabilir, ona çarpabilir diye. Çok güzel değil mi görüntü? Sizler de beğeniyor musunuz böyle çiçek böcek görüntülerini, doğal? Altın gibi sapsarı çiçekler. Evet, yavaş yavaş şöyle gidelim bakalım. Saniyede bir buçuk metreyle yavaş sürelim. Hatta sinematik moda alalım, düşük hızda gidelim. Tamam. Sinematik görüntü olsun hepimiz için. Yerden dört metre yukarıda D J I Neo. Çiçeklerin üzerinde uçuyor. Hatta birazcık daha alçaltabiliriz. Birazcık daha ineceğim şimdi. üç metredeyim. iki metrede. Evet, şu anda D J I Neo iki metrede uçuyor. Çok güzel değil mi? Çok da alçalmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Hatta birazcık da yükseleceğim. Yüksek bir şey olabilir. Ona çarpmasını istemiyorum Neo'nun. Oraya gidip bulamam onu çünkü.
Çok rüzgar var ya. Azıcık daha yükselsin. üç metre iyidir. Ben Neo'yu görüyorum şu anda. Martı mı bunlar? Evet, martılar geziyor Neo'nun tepesinde. Bir de başka bir kuş daha var. İnşallah drone'uma saldırmazsınız gençler. Evet, pilimiz yüzde yetmiş altı. Azıcık daha yükselelim mi? dört metre yapalım mı? Tamam, dört metredeyiz şu anda. Sine modda, sinematik modda dört metre irtifada geziyor D J I Neo. Evet, yavaşça dönelim buradan. Rüzgar çok. Şimdi birazcık yükselelim. beş metredeyiz. altı buçuk yedi metre. İrtifayı düşür. Elle kumanda et diyor. Rüzgar sert diyor. Şunu tamam diyelim. Evet, beni görüyorsunuz. Yol kenarında. Şöyle yolun üstünden biraz spor moda da alayım. Hızlanalım. Hadi yolun üstünde bir gezi yapalım. Çok rüzgar var ya.
Yine bu kadar rüzgara iyi dayanıyor Neo. Burası çok esiyor şu anda. Evet, benim yanımdan arabalar geçiyor. Traktörler, kamyonlar. Tamam, şimdi Neo'yu çağıracağım. Birazcık da şu ileride uçuralım drone'umuzu. Neo gel bakalım. Dön yavaşça. Gel oğlum. Evet, Neo rüzgarla başa çıkıyor. Rüzgara doğru yatırmış kendini. Böyle rüzgarlı havalarda şarjı da tabii normal havaya göre erken bitiyor Neo'nun. Gel bana doğru. Gel. Bay bay.